CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in görevden alınarak yerine kayyım atanması sonrası il binasını ziyaret etti. Özel ziyaret sonrası açıklama yaptı.
Bu kararı tanımamız, bu kararın görevlendirdiği kişilerin görevini meşru görmemiz, seçilmemiş birisini İstanbul İl Başkanı gibi kabul etmemiz en basitinden hem hukukun inkarı hem de siyasetin inkarı, seçimin inkarı, sandığın inkarı olur. Bu durumda elbette bu kararı tanımıyoruz ve il başkanımız ve yönetimi görevine devam ediyor.